Merhaba arkadaşlar. Kahve Kokan Hikayeler kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Sizinle bu sefer çok farklı bir hikaye konsepti paylaşacağım. Böyle bir e, bulmaca, bilmeceli bir hikaye olacak. Böyle hikayenin içinde şifreler ve ipuçları olacak. Herkes bu hikayede doğru cevabı bulmaya çalışacak ama doğru cevabı vermeyeceğim. Doğru cevabı bir sonraki bölümde vereceğim. Bir sonraki bölümde işte bir önceki hikayenin şifresini, nasıl kurtulduğunu anlatacağım hikayenin kahramanını ve başka bir böyle bilmeceli bir şeyle devam edeceğim hikayeye. Böyle bölüm bölüm olacak, birkaç bölüm. Keyifli seyirler dilerim. Gecenin karanlığını normalde kır düğünleri için kullanılan ama bu sefer mezuniyet partisi kutlamak isteyen üniversiteden yeni mezun olmuş gençlerin mezuniyet partisi için açılan bir mekanın beyaz ve renkli ışıkları süslüyordu. Ortadaki boşlukta gençlerin bir kısmı renkli ışıkların altında dans edip eğleniyordu. Garsonlar masalara içkileri, kuru yemişleri ve çeşit çeşit atıştırmalıkları götürüp götürüp getiriyorlardı. Bora ve yakın arkadaşları ise bir masada oturmuş sohbet ediyor, içkilerini yudumluyor ve dans eden gençleri seyrediyorlardı. Bu mezuniyet partisini düzenleyen rektörden Allah razı olsun. Bayağı eğleniyoruz, dedi Bora. Kendisi bayağı zengin biriymiş. Üsküdar'da bir yalısı varmış. Yalının iskelesinde yat ve jetleri diziliymiş, dedi Halil. Zengin olmasa böyle bir partiyi ayarlayabilir miydi zaten, dedi Bora. Evet ama üniversitenin tamamını davet etmedi, dedi Halil. Evet, üniversitenin en zeki elli kişisini davet etmesi pek de ince bir hareket değildi, dedi Bora. Senin için o boş. Sen geçen sene yapılan üniversiteler arası I Q yarışmasında birinci oldun, dedi Serkan Bora'ya. Sohbet ettiler, içtiler, dans ettiler ve eğlendiler. Bora içtikçe içiyordu. Önce bir kadeh, sonra bir kadeh, sonra bir kadeh daha. Artık iyice sarhoş olmuştu. Parti bittiği zaman yine rektörün ayarladığı servislerle eve dönmek için yola koyuldu. Servis rotasının en son noktasında inecekti.
Yoldayken gözleri ağırlaştı ve uykuya daldı. Gözlerini açtığında bir süre kendine gelemedi. Kendine geldiği zamansa uyuyakaldığı servis aracında olmadığını fark etti. Evde de değildi. Nerede olduğunu anlam veremedi. İyice kendine geldiğinde daha önce hiç görmediği bir odada olduğunu fark etti. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Deyip durdu kendi kendine. Panikle ayağa kalktı. Odada üç tane kapı vardı. Hemen kapılardan birini açmak üzere yola koyulduğunda kapının üzerindeki "Dikkat! Bu kapının ardında seni feci bir ölüm bekliyor olabilir" yazısını gördü. Biri onunla çok fena oyun oynuyordu. Kaçırılmıştı ve bu odanın içerisine atılmıştı. Yazıdan dolayı kapıyı açmaya korktu. İçinde bulunduğu odayı şöyle bir inceledi. Odadaki üç kapının üçünde de "Dikkat! Bu kapının ardında seni feci bir ölüm bekliyor olabilir" yazısı vardı ve o yazının üzerinde şehir isimleri vardı. Bir kapıda kırmızı harflerle Malatya yazıyordu. Bir kapıda sarı ama hafif turuncumsu bir sarıyla İstanbul yazıyordu. Diğerinde ise mavi harflerle Afyonkarahisar yazıyordu. Odanın ortasında bir orta sehpa vardı. Sehpanın üzerinde bir meyve tabağı ve üzerinde yazılar olan bir kağıt vardı. Kağıtı eline aldı ve yazıları okumaya başladı. Merhaba Bora. Seni tanıyorum. Senin zeki olduğunu ve okuldaki I Q yarışmasında birinci seçildiğini biliyorum. Amacım seninle bir oyun oynamak. Her şeyi organize ettim. Senin için her odada üç kapı olan ve bir tanesi çıkışa doğru götüren bir bina tasarlattım ve bunun için milyonlarca lira harcadım. Fena bir şekilde öldürülmek istiyorsan seni çıkışa götürecek kapının dışındaki diğer iki kapıyı seçebilirsin. Her birinde farklı bir ölüm gizli. Ben bir psikopatım. Yıllarca sana bunu yapmaya hayal ettim. Her bir odada büyük bir emek ve düşünmekten yorulmuş bir beynin eserleri var. En sevdiğim dolma kalemimi elime alıp kağıda merhaba Bora yazdıktan sonra sana yazacağım cümleleri yazarken bile tam üç kez yazıp yazıp sildim. Oyunumuza atmosfer katsın diye sana yazacaklarımı yazdığım kağıdı eskimekten sararmış bir kağıt olarak seçtim.
Oyun oynamayı sevdiğini biliyorum. Bu da sonunda ya fena halde öldürüleceğin ya da kurtulacağın bir oyun. Nasıl kurtulacağına aklın karar verecek. Odaların her yeri bir şifreyi gizliyor olabilir. Duvardaki resimler, kitaplıktaki kitaplar ve hatta masadaki meyveler bile sana bir şeyler anlatmak istiyor olabilir. Kapıların kendisi bile şifre olabilir. Her neyse. Kayısı sever misin? Aslında seni hangi meyveyi sevdiğini bilecek kadar bile araştırdım. Ben kayısıyı severim. Çocukken köyde kayısı tarlamız vardı ve her gün onlarca kayısı yerdim. Rengine bile bayılıyorum. Hala kayısı yemekten ve onu sevmekten bıkmadım. Şimdi kayısının konumuzla ne alakası var diyeceksin. Artık onu da sen düşün. Şu anda gözlerinde canlanan şehri biliyorum. Ben senin zeki bir insan olduğunu söylemiştim. Hayallerimde senin bu kapılardan tüm şifreleri bilerek çıkman var. Ama bu pek kolay olmayacak. Sana herkesin bileceği şifreleri sormayacağımdan emin olabilirsin. İstersen ölmeyi de seçebilirsin. Kapılardan birinde cayır cayır yanacak, birinde derin sularda boğulacaksın. Bir tanesi ise seni başka bir odaya götürecek. Son birkaç şey daha söyleyeceğim. Şu anda kayıt altındasın. Eğer kurtulursan bunu her mecrada yayınlayacağım ve sana kim olduğunu söyleyeceğim. Ama ilk önce kurtulman lazım. Kurtulursan beni adam öldürmeye teşebbüsten tutuklayacaklar. Ama yine de razıyım. Renksiz dünyama renk kattığın için teşekkür eder, keyifli oyunlar dilerim. Sizce hangi kapı? Üzerinde Malatya yazan kapı mı? Üzerinde İstanbul yazan kapı mı? Yoksa üzerinde Afyonkarahisar yazan kapı mı? Hangi kapı Bora'yı kurtuluşa götürecek sizce? İstiyorsanız burada durdurup metni iyice analiz edebilirsiniz ve hangi kapının doğru kapı olduğunu bulmaya çalışabilirsiniz. Bu YouTube'da kanalıma girdiğiniz zaman e, ana sayfa, videolar, shorts, canlı yazan kısımda topluluk diye bir yazı var. Oraya tıkladığınızda benim video dışındaki işte yazılı resimli paylaşımlarım yer alıyor. Zaten siz benim kanalıma aboneyseniz benim e, topluluk kısmında paylaştığım şey YouTube'un kendi ana sayfasında da çıkıyor ortaya. Burada ben bir anket yayınlamayı düşünüyorum.
Ee, hangi şehir ismi yazan kapının Bora'yı kurtuluşa götürecek kapı olduğunu düşünüyorsanız onu işaretlemenizi rica ederim o ankette. Bakalım en çok e, hangi kapının kurtuluş olacağı düşünülüyor. Bir hafta sonra da zaten doğru kapının ne olduğunu açıklayacağım sizlerle. Sonra bir sonraki hikayenin bir sonraki bölümü işte devam edecek. Farklı bir bilmece şifreler olacak bir sonraki bölümde. Bu şekilde. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm, bu hikayenin cevabını yayınlayacağım bölüm olan bir sonraki bölüm için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımdaki hikayeler her birini kendim kurguladığım birer sanat eseridir. Bu emeğimin karşılığı olarak abone olmanız beni çok mutlu edecektir.